Evet, merhabalar. Hoş geldiniz tekrar kanalımıza. Bengi benim çok eski bir hastam. Aslında annesi de hastam. Bugün de kayropraktik için bir araya geldik. Bakalım neler çıkacak. Korkuyor musun Bengi?
Evet, seslerden korkuyorum.
<laughs> Korkma, bakalım neler çıkacak. Hadi başlayalım. O kadar da uygun bir hastasın ki. <laughs> Nasıldı?
Çok iyi.
Peki korktuğun kadar bir şey var mı?
Hayır, yokmuş. Ses kötü ama.
Huhu. <laughs> Bunun böyle özelliği var ama. Güldürüyor yani. Evet, süper. Hadi bakalım. Bana doğru döner misin? Derin bir nefes alır mısın? Al. Ver.
Kırıldı galiba.
<laughs> Ya çok iyi. Öbür tarafa doğru dönelim.
Allah Allah. Zor. Aa, çok rahatlatıcı.
Nasıl? İyi hissediyor musun kendini?
Evet.
Süper. Bir. Derin nefes. Ver. Çok iyisin. Pat pat pat. Tamam. Bu da bitti. Elini elimin üstüne koy lütfen. <laughs>
Ay, çok iyi.
Nasıl?
Çok iyi.
Her yerinden ses geliyor Bengi. Gergin miyiz bu ara biraz?
Galiba gerginmişim.
Hı? <laughs> Tutma kendini ya, gül. Sorun yok. Gülmek serbest, bunun olayı bu. Evet. Derin bir nefes lütfen. Ver.
Aa, oha, çok rahatlatıcı.
<laughs> Duyduğun çatır çutur sesler bunlar mıydı?
Evet.
Evet. Alabiliyor muyuz? Derin nefes lütfen. Ver. Bomba.
Dünyaya yeniden geldi.
Süper. Hadi bakalım. Yüzün ters dönsün. Şurada biraz çalışmamız lazım sana. Derin bir nefes rica ediyorum. Ver.
Rahat, gevşe. Açıldı orası. Şöyle alalım. Çok. Biceps iyi çalışmış. Tamam. Bitti.
Gözümden yaşlı.
<laughs> Burayı da çeksene ama. Gözünden yaş geldi.
Ay sıkacağım.
Ay neden geldi gözünden yaş?
Ay gülemedim. İçime içime gülüyorum bir saattir.
Gülmek serbest canım, bu böyle olsun. Bak.